Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı tüm dünyada dengeleri değiştirdiğini söylemiştik. Özellikle Avrupa Rusya'ya yönelik ciddi bir yaptırım kararı aldı. Birçok sermaye kuruluşu da Rusya'dan çıkmayı tercih etti. Peki bu sermaye yönünü nereye çevirecek? Tüm dünyanın merakla beklediği bu sorulardan Türkiye ciddi şekilde alternatif olarak öne çıkıyor. Peki Türkiye yatırımcılara ne tür avantajlar sunuyor? Gelin hazırladığımız pakette bunu izleyelim.
Küresel ekonomiyi Rusya-Ukrayna savaşıyla sendelemeye başladı. Enerji fiyatları ve uluslararası firmaların tedarik zincirleri doğrudan etkilendi. Ukrayna'da bulunan şirketlerin faaliyetleri güvenlik nedeniyle durma noktasına geldi. Rusya'da ise iş ortamı batılı ülkelerin uyguladığı yaptırımlar nedeniyle bozuldu. Rusya'da bulunan yabancı sermayeli şirketler ve büyük Rus şirketleri yatırımlarını başka ülkelere kaydırmak istiyor.
Rusya ve Ukrayna'da o bölgede bulunan Amerikalı ve batılı şirketleri rahatsız etti ve bu şirketler kendilerine yeni bir destinasyon aramaya başladılar. Yaklaşık beş bin tane şirket var. Bu beş bin tane şirketin şimdiye kadar yüz kırk sekiz tanesi Rusya'da operasyonlarını durdurdu. yüz yetmiş iki tanesi yavaşlattı, askıya aldı diyebilirim. yetmiş dört Amerikalı ve batılı şirket de tamamen operasyonlarını durdurdu.
Türkiye hava, kara ve deniz ulaşımı ile uluslararası yatırımcılara güçlü bir tedarik zinciri altyapısı sunuyor. Hem stratejik konumu gereği hem de Rusya-Ukrayna krizinde tarafsız kalması nedeniyle Türkiye'nin küresel ekonomideki önemi daha da arttı.
Söz konusu şirketlerin yatırımlarını kaydırmak istediği ülkelerden birisi de Türkiye.
Ruslar yurt dışına artık ürün satamaz hale geldiler. Ukraynalılar da doğal olarak savaşın sonucu olarak üretim yapamaz hale geldiler. Öncelikleri ülkelerini savunmak. Dolayısıyla hem Ukrayna'dan hem Rusya'dan iş adamları Türkiye'ye geliyor. Ben geçen hafta burada Laleli Sanayici ve İş Adamları Derneği de kabul ettik. Onlara da çokça Rus iş adamlarının beraber işbirliği yapalım ve beraber ticaret yapalım teklifleri geliyor.
Türkiye'nin Rusya-Ukrayna krizindeki politikası dünya kamuoyu tarafından takip ediliyor. Bu durum yatırımcıları da etkiliyor. Büyük sermayeli şirketlerin Türkiye'ye ilgisi artmış durumda.
Avrupa'da Türkiye'nin hükümetler nezdinde e, ya Türkiye tahmin ettiğimizden daha önemli bir konumdaymış. Hakikaten çok önemli bir NATO müttefikimizmiş. Biz acaba Avrupa Birliği'ne Türkiye'yi almamakla hata mı ediyoruz? Bu süreci bir daha mı hızlandırsak diye Türkiye'nin önemi çok arttı. Batı basınına baktığınız zaman bu şirketleri etkiliyor.
Her kriz bir fırsat sonuçta doğuruyor. Ülkemiz de aslında hem Rusya'dan hem Ukrayna'dan hem de oralarda iş yapan yabancı yatırımcıları Türkiye'ye çekebilir. Şu anda da bu konuda ciddi müracaatlar var. Amerikalı şirketler orayı terk ediyor. Yabancı şirketler oradaki fabrikalarını kapatıyor.
Türkiye'de bulunan iş insanları da gelecek yabancı yatırımcılara partnerlik ve öncülük etmeye hazır.
Türkiye'nin çok daha güvenli bir e, liman olduğu, Türkiye'nin yatırım ortamının e, bu şirketler için çok elverişli olduğunu, geçen hafta da Sayın Cumhurbaşkanımızın Amerikalı şirketleri daveti, yani Türkiye'ye gelebilirsiniz ve Türkiye'de e, gerekli her türlü altyapıyı, her türlü desteği sizlere sağlarız, kapımız açık mesajını da çok önemsiyorum.
Peki Türkiye'de bulunan yabancı yatırımcılar ülkedeki yatırım ortamını nasıl buluyor?
Framework of Turkey. And
Ukrayna ve Rusya krizi sebebiyle global ekonomide yaşanacak değişiklikler için net bir şey söylemenin henüz erken olduğunu düşünüyorum. Ama Türkiye'nin yabancı yatırımlar için enerji kaynaklarına yakınlığı, jeopolitik konumu, lojistik kolaylığı gibi çok pozitif potansiyeli var. Bunu kalifiyeli eleman yetiştirerek daha iyi bir duruma getirebilir.
in this country, logistically, we have a great potential.
Yabancı yatırımcılar için Türkiye'nin konumu başka fırsatlar da barındırıyor. Zira Türkiye, Afrika ülkelerine yapılacak ticari işler için de elverişli bir konumda bulunuyor.
In Africa, because Turkey is very, very strong,
Türkiye'de yatırım yapanlar için Afrika pazarı da bir fırsat sunuyor. Çünkü Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle çok güçlü ilişkileri var. Alman şirketleri lojistik ağlarını İstanbul'un ve Ankara'nın hub olan konumunu kullanarak buradan yönetebilirler. Ayrıca bu fırsatlar Türkiye'de sadece büyük değil, aynı zamanda orta ve aile şirketleri için de geçerli olabilir.
manage all the different regions.
Türk-Alman Sanayi Odası Başkanı Markus Slevogt, Türkiye'de yatırımları bulunan Alman bir yatırımcı. Yabancı yatırımcılara ise mesajı gayet net.
If you want to invest and
Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen yabancı iş insanlarına eğer Türkiye'de yatırım yapmak istiyorsanız buraya şimdi gelmelisiniz diyorum. Çünkü şu an yatırım için gayet uygun ortam var. Çok beklemeyin yatırım için. Sonra geç olabilir.
are improving both geopolitically.